Kumarhane işletmecisi Halil Falyalı şoförü Murat Demirtaş'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde öldürülmesine ilişkin soruşturmanın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen Türkiye ayağı kapsamında cinayetle bağlantılı oldukları ileri sürülen sekiz kişi gözaltına alınmıştı. İstanbul'da gözaltına alınan şüpheliler, pazartesi günü Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na getirilmişti. beş şüpheli tutuklandı, üç şüpheli adli kontrolle serbest bırakıldı. Adliyede savcılığa çıkarılan şüpheliler Mustafa Söylemez, Cengiz Şener, Abdurrahim Çelik, Ender Yıldız ve Mehmet Faysal Söylemez tutuklama, Ahmet Naim Memiş, Metin Süs ve Celal Birol ise adli kontrol talebiyle hakimliğe sevk edilmişti. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine çıkarılan şüphelilerden Mustafa Söylemez ile Faysal Söylemez, suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve tasarlayarak öldürme suçlarından diğer şüpheliler Cengiz Şener, Abdurrahim Çelik, Ender Yıldız ise suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma ve tasarlayarak öldürme suçlarından tutuklanmıştı. Diğer şüpheliler Ahmet Naim Memiş, Metin Süs ve Celal Birol da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Falyalı ile şoförünün öldürülmesine ilişkin soruşturmada tutuklanan beş şüpheli ile serbest bırakılan üç şüphelinin hakimlik ifadesi ortaya çıktı. Detaylı bir şekilde ifade vereceğim. Emniyet ve savcılık aşamasında susma hakkını kullandığını söyleyen Mustafa Söylemez, on iki gündür gözaltındayım. Yoğun bir baskıya, işkenceye ve yenmeyecek yemeklere maruz kaldım. Kendimi ifade verecek kadar iyi hissetmiyorum. Daha sonra detaylı bir şekilde ifade vereceğim, şeklinde konuştu.